Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlarım bugün sizlere çok güzel bir iğne oyası modelini yapımını sizlerle paylaşacağım inşallah. Bu modelimizi örtü kenarlarında, yazma mevlüt örtülerinde, havlu kenarlarında uygulayabilirsiniz. Ben havlu için ortasında da yine aynı çiçeklerden çalışmalarım inşallah onları da sizlerle paylaşacağım. Kenarlarında da bu şekilde oyalar yaparak kullanmak istedim. İnşallah sizler de beğenirsiniz modelimizi. Modelimizin bir kısmını bıraktım. Sizlerle birlikte yapımını devam edeceğiz inşallah. Bunlar için kullanmış olduğum ipler Oyalı'nın 4 katlı olan iplerinden kullandım. Normal oyama sıralarıyla da aynı şekilde uygulayabilirsiniz. 524 olan yine pembe tonumuz. Bunun diğer ipinin numarası şu an yanımda yok arkadaşlar. Biraz koyu tonumuzdaki olan rengimiz. Beyaz olan ipimiz yine 1000 numara olan. Yaprak yeşili tonundaki ipimiz. Bu da sarı olan 713. Mor tonumuz da yine 535. İlk önce zürafamızı yaparak örtüde veya havluda hangisinde yapacaksak bunu daha önceden zürafamızı yaparak ayarlıyoruz arkadaşlar. Bir üst sırasında bakın sadece bu modeli bu şekilde de kullanabilirsiniz. Örtü kenarlarına çok yakışıyor. Veya küçük havlularda da yapabilirsiniz. Diğer kısmını da yine göstermiş olayım arkadaşlar. Bakın onu da inşallah başka bir videomuzda paylaşacağım. Hemen aynı modelin çok az bir farklı çalışarak yaptım. Burada ikinci sıramızda çiçeğimiz olan yere geldim. Bakın burada zürafamızın üzerine başlarken burada başladığımızda 4 zürafa yaparak başlıyoruz. Ben burada devam ettiğim için arada bir tane zürafa bırakacağım ve 5 zürafa yaparak modelimizi devam edelim. 2 3 4. Arada bir tane bırakacağım için 5 zürafayla yapıyorum arkadaşlar. Bakın başta birini bıraktım. Hemen onun yanındakine ipimi uzatarak çiçeğimizin altındaki dağ yapımını yapıyoruz.
Her bir zürafanın içine batalım. Eksiltene kadar bu şekilde yapıyoruz. Eğer artırmış olsaydık başta ve sonda aynı zürafanın içerisine battığımızda da artırma işlemi olacaktı. Burada eksiltiyoruz. Aynı şekilde. Üzerine çiçeğimizi çalışacağız. Burada bakın battım. Tekrar dönüyorum. Biraz daha büyük bırakıyorum buradaki uzatmış olduğumuz ipi. Bu yapraklarımızı, renkli olan yapraklarımızı yapabilmemiz için. Burada yanındaki zürafamıza ipimizi uzatarak devam ediyoruz. 1 2 3 ve dördüncü zürafamıza batıyoruz. Dördüncü zürafamıza geri dönüyoruz. Bir kirpik yapıyoruz içerisine. Tekrar yanına bir kirpik yaparak ikinci kirpiğimizin ipimizi uzatıp tepesine tekrar düğüm ipimizi sabitliyoruz arkadaşlar bakın. Arada bir zürafamız bırakıyoruz. Bir sonraki zürafamızın içerisine ipimizi sabitleyelim. Tekrar bakın aynı şekilde 1 2 3 ve dördüncü Arkadaşlar burada bakın diğer yerlerde yine aynı şekilde çalıştık. Ben burada bir zürafa fazladan yapmışım. 3 zürafa yapıp tekrar bir öncekine batıyoruz. Daha sık olmasını istiyorsak 2 zürafada da dönebilirsiniz. Veya daha da aralarının açık istiyorsanız bunları 4 tane de yaparak yine arasını ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Bakın burada ipim çok az kaldığı için burada ipimi bıraktım. Kalan kısmını da tamamlayalım ve üstünün yapımında devam edelim. Arkadaşlar burada yeşil olan yerimizi tamamladım. Aynı şekilde modelimiz devam ediyor. Burada bakın benim yapmış olduğum alttaki zürafa çok sıkı da değil, aşırı aralıklı da değil. Bu şekilde yaptığınızda ben burada 2-3 yerinde arkadaşlar 3 yaparak geri döndüğüm yerde 4 yapıp dönmüşüm bu aralığında. Onun için sonunda bir tane çiçeğimizi yaparken yaprağımızın aradaki mesafesinde bir tane burada eksiklik oldu. Bunu da bazen olabiliyor, gözümüzden kaçmış olabiliyor. İsterseniz sizler yaparken bu şekilde yerlerini işaretleyerek çiçeklerinizin, genelde ben öyle yapıyordum. Çalışırsanız ortada ve sondakinde hepsi de denk gelecektir. Bunu da hatırlatmış olayım tekrardan. 3 zürafa yapıyoruz. Geri dönüp bu çiçeklerimizin arasını ayarladığımızda hepsi denk gelecektir. Bu aralıkta yaptıysak zürafalarımızı. Küçük dağımızı yaptık. Üzerine çalışmamızı devam ediyoruz. İstediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Veyahut da benim yapmış olduğum gibi burada renklerden uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Burada da kanefçe işleyip çıt çıtlı çalışmış olduğum, daha önceden yine kanalımızda paylaşmış olduğum çiçeklerden yapabilirsiniz. İstediğiniz modeli uygulayabilirsiniz arkadaşlar. İpimizi aldık. Bir tane uzun bırakmıştık ipimizden. Biraz daha tepesini. Burada ipimi sabitliyorum. İki küçük kirpik yapıyoruz. İki zürafa yapıyoruz arkadaşlar. Bakın. 1 2.
Biraz daha dibe doğru götürüyorum. İpimiz de arasında kalacak şekilde başlamış oldum. İpimi uzatıyorum. Baştaki yapmış olduğum zürafamızın içine battım ve aynı yere tekrar batarak burada 2 olan gözlemelerimizi başta ve sonda iki kere battığımızda artırmış oluyoruz arkadaşlar bu şekilde. Bakın yanındakine battık. Tekrar aynı yere bir kere daha yapıyoruz. Bu sırada 3 oldu. Baştakinin içerisine tekrar geri dönüyorum. Biraz detaylı anlatıyorum. Yeni öğrenen arkadaşlarımız için daha kolaylık olsun diye. Bilen arkadaşlarımız hemen daha güzellerini de yapacaklar inşallah. Bilmeyen arkadaşlarımız da çok rahatlıkla öğrenip sizler de çok rahatlıkla yapabilirsiniz arkadaşlar. Yapımı zor değil. Evet arkadaşlar, bakın. Bu şekilde başladık. Burada fazla olan ipimizi keselim. Arada getirdiğimiz zaman ipi başında tekrar kesmeden daha temiz çalışma olacaktır. Artırma olan bütün modellerde bu şekilde başta ve sonda aynı yere iki kere battığımızda, bakın aynı yere battığımızda artırma gerçekleşmiş oluyor. 5 olana kadar bunu artırdık arkadaşlar.
Bakın biraz daha yaklaştırdım. 5 olana kadar artırdık. Eğer daha büyük çalışacaksanız bunun sayılarını aynı şekilde daha büyük iki taraftan da battığımızda gözlemelerimize ve zürafalarımıza artırmayı devam edeceğiz. Burada şimdi eksiltmeye başlıyoruz. Eksilttiğimiz zaman da bakın artırdığımızda buraya batıyorduk. Eksilttiğimiz zaman da normal zürafalarımızın içerisine her birine batıyoruz. 5 olan zürafamız 4 oldu. Bir kalına kadar artırdık. Bir kalınca da tekrar tepesine batıyoruz. Düğümümüzü sıkıca çekip burada ipimizi kesiyoruz arkadaşlar. Modelimizin yapımına devam ediyoruz. Burada yapraklarımızı yaptık. Büyük bırakmış olduğumuz zürafamızın içerisine 3 yaprağı yan yana aynı yere 2 ile başlayıp 5'e kadar artırdık ve bir kalına kadar tepesine de batarak burada bitirmiş olduk. Diğer tarafta da arada küçük çalışmalarımız var. Burada yeşil olan kısmını yaparak devam ediyoruz. Küçük yapraklarımızı yapacağız arasında. Bakın buradaki yapmış olduğumuz yapraklarımızı da yapalım. Artırma yerimin bitimi olan 5 tane artırmaya kadar artırmıştık. Aynı yerde her iki tarafa ipimizden Arasında biraz boşluk bırakarak düğümümüzü sabitliyoruz arkadaşlar. Baştaki düğümümüzün yanına hemen bir düğüm atıyoruz. 3 tane küçük kirpik yapıyoruz burada. Bakın 1, 2, 3 kirpiğimizi yaptık. Baştaki yapmış olduğumuz kirpiğin içerisine ipimizi uzatarak her birine batıyoruz ve burada 2 1 şeklinde diğer yaprağımızı eksilttiğimiz gibi eksiltiyoruz. En tepesine batıp burada ipimizi keselim. Diğer yaprağı da aynı şekilde yaparak devam edelim arkadaşlar. Diğer yaprağımızı da yaptık. Burada isterseniz ortasına tohum veya kirpik şeklinde renk koyabilirsiniz. Sade bırakabilirsiniz veya burada yaptığımız damar çalışması gibi sizler de yapabilirsiniz. Bunda da göstermiş olayım tekrar arkadaşlar. Ben siyahtan yaptım. Sizler rengine göre istediğiniz renk uygulayabilirsiniz. İpimi arkadan zürafamı atarak, düğümümü atarak sabitliyorum arkadaşlar. Ortasından çıkartıyoruz dip tarafından.
Bir üstten bakın hemen 1 2 3. sıranın ortasından battım ve aynı yerden geri çıkıyorum. Buradaki fazla olan ipimizi de keseceğiz daha sonra. Hemen yan taraflarından biraz daha aşağıdan battım. Bu şekilde birinci yaprağımın damarlarını çalışmış oldum. Diğerlerini de yapalım. Tekrar dibine batıyoruz. Damarlarımız çalışırken bakın buradaki her birine diğer tarafa geçiyoruz. Tekrar bakın yukarının üçüncü aşağıya doğru inerken sırasından iğnemizi battık. Burada koyu renk olduğu için biraz daha az belirli olabilir ama diğerlerinde daha anlaşılıyor arkadaşlar. Bu artırma yerinin biraz sırasından yan tarafından da her iki tarafından batarak geri dönüyoruz. Arzuya göre bu arasına kirpik çalışabilirsiniz, tohum yapabilirsiniz. Veyahut da hiç damar kullanmadan da bu şekilde renkli yapraklar uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Arkasını çevirip ipimizi yine düğümümüzü atarak sabitliyoruz. Fazla olan iplerimizi buradan kesip bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar.
Burada bir de yeşil üzerine çalışmış olduğumuz modelimizin üzerine tekrar çalışalım. Bakın ipimden bir miktar bırakıyorum. Eğer koparmak istemiyorsanız, her seferinde bu şekilde tekrar başlamak istemiyorsanız yan yana getirerek aradaki renkleri birleştirip o şekilde de kesebilirsiniz. Tek olarak başlayacaksak yapımına da burada ipimden bir miktar bırakıyorum arada kalması için. Her iki tarafta kesmiş olmuyoruz o zaman. Daha temiz bir görünüm oluyor arkadaşlar. Buradaki aradaki boşluğa 3 tane kirpiğimizi yapıyoruz. Küçük tepesine batıyoruz, geri dönüp aynı diğer yerde yaptığımız gibi eksilterek devam ediyoruz arkadaşlar. Aradaki ipimizi kestik. Bakın hiç görüntü bu şekilde ya tek tarafından ya da arada getirirseniz orada iki tarafta da kesme işlemi olmayacaktır. Düğümlerimizi sıkı çektiğimizde açılma olmayacaktır. Yine de arzuya göre hafif bir çakmakla tutabilirsiniz uzaktan. Modelimizin yapımını tamamlamış olduk. İnşallah sizler de beğenirsiniz ve bu modellerimizden ve birçok farklı modellerimiz kanalımızda mevcut. Onlardan yaparsınız arkadaşlar. Değerli yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone değilseniz abone olarak ve beğeniyorsanız videolarımızdan paylaşırsanız memnun olurum arkadaşlar. Kanalımıza abonelik ücretsizdir. Bizleri El Emeklerim 16 Instagram sayfamızdan da takip edebilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Başka videolarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz. Sağlıklı ve mutlu kalınız arkadaşlarım.
Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlarım bugün sizlere yazma kenarlarında, havlu kenarlarında ve birçok yerde kullanabileceğiniz çok güzel bir iğne oyası modelinin yapımını sizlerle paylaşacağım inşallah. Bunlar için ben suni ipek kullandım. Sizler normal oya sıralarıyla veyahut da suni ipekten de yapabilirsiniz. Pembe tonu, sarı, mor tonları, beyaz olan kırık beyaz rengi dediğimiz rengimiz ve yeşil ipimiz. Arkadaşlar yaprağımızın birini yapmıştık. Yanına iki yaprak daha yaptık. Beyaz ve sarı olan renkleri koyduğumuzda bakın aynı yapmış olduğumuz zürafamızın içerisine bunu biraz daha büyük bırakmıştık aşağıya inerken. Onun içerisine yan yana 3 tane yaprağımızı tamamlıyoruz. Burada aradaki çiçeklerimizin yine üstlerine küçük olan bölümünü çalıştım. Burada bir tanesini de yine birlikte yapacağız.